Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayatımız Pes kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugünkü videomuzda işte gördünüz, kaydı gösterdim size. Çünkü gece açmıştım. Top açılımını videodan yapacaktım normalde ama o zaman karanlıktı falan, ortam uygun değildi. Ben de sadece kaydı alayım dedim. Sesli yapmadım ve Kubo'yu çıkardım 200 My Club'a. Aşiyan'a da fullemedim. Çünkü hoca olarak Korini'yi aldım. O yüzden çok uyum sağlayamadılar. Kubo'yu çıkardım. Kubo'ya bazılarınız çöp diyebilir şimdi. Ne ki sarı top ikon çıkarmış diyebilir. O yüzden bir de şimdi Kubo analizi yapıyoruz. Geçtik. Adama bakar mısın şu özelliklere? Ofansif farkındalık 95, top kontrol, sürme, sıkı top tutma harika. Pasları idare eder. Zaten alçaktan pas her kaçlar için önemli. O da fena bir seviyede değil. Bitiriciliği 93. Bu adam baksana sağ kanat gözüküyor adam. Adam sağ kanat gözüküyor. Bitiriciliği 93. Ofansif farkındalığı 95.
Bu adama can kurban. Gerçek hayatta nasıl oynar falan ona karşı yorumlayacağınızı bilmiyorum ama bu adamı oyunda efsane şişirmiş Konami, vatandaşını efsane yapmış. Hız 92, hızlanma 95, gayet yeterli bir hızı var. Şut gücü 95, harika. Baksana adamda çoğu forvette olmayan ofansif farkındalık, bitiricilik ve şut gücü var. Sıçraması kötü, fiziksel teması kötü doğal olarak. Çünkü 18 yaşında ve zayıf bir oyuncu. Kısa, 1.73 boyunda. Ama ben bu adamı ofansif orta sahada kullanacağım. Onun dışında dayanıklılığı 95. Bir maçı rahatça çıkartabilir. Dengesi de 99. Bu adamı yani altın top falan deyip geçmeyin. Çalımlara bak. Çift dokunuş, ayak çalımı dönüş, içe sektirme. Harika, 10 tane de özelliği var galiba. Bakayım. Beceri fişi basılabiliyorsa 10 tane yoktur. 10 tane özelliği varmış, tamamdır. Yani şimdi de bu adamın jokerliğini göstereyim size. Özelliklerini gördünüz. Ofansif orta sahaya koy 95. Ben bu adama forvete pozisyon takviyesi bastım. Koyuyorsun 96. Sağ kanatta da 96. Forvette de 96. Ondan sonra gel buraya. Gizli forvet yap, yine 96 adam. Adam düşmüyor. Öyle bir joker oyuncu ki. Ondan sonra gelin sizle. Tabii ki kanatla diziliş oynayan olacaktır. Kanatlı dizilişlerde bakalım. Menajeri değiştir diyelim. Şurada en altta bir menajer vardı. Orada çoğu gösterebilirim. Burgos aynen. Bu adamla ben size bir göstereyim nerelerde oynayabilir. Ofansif orta sahada 95'ti. Bir orada. Bak sağ açıkta 94 çocuk. Yani 96'dan 94'e düşüyor. Gayet iyi. Yine o kadar çok düşmüyor. Sol açığa koy yine 94 dersiniz. Bak bu adam sol ayaklı, solda oynamaz. Belki orta açanlar vardır sol ayaklı olarak. Kanattan götürür orta açar bek gibi. O zaman 94. Sol kanatta 93. Mis. Yani as mevkisinde 96. Bu adam harika zaten. Yani sarı top deyip geçmeyin. Bu adam gerçekten harika bir adam. Değişiklikleri kaydetmeyelim. Onun dışında keş siyahı çıksaydı siyah daha iyisi diyen olabilir. Adamı bir de siyah topuyla karşılaştıralım. O kadar dedik. Siyah daha iyi 98 falan dedik. Bu çocuk 96 dedik. Keşke siyah çıksaydı daha iyi olurdu diyenleriniz olabilir şimdi. Bekleyelim bir pesobu. Şimdi geliyoruz arama kısmına. Kubo yazdık mı? Aynen, Kubo'muz burada.
Siyah top hali bu şekilde, karşılaştırmak diyoruz. Geliyoruz ve sarı top halini seçiyoruz. Karşılaştırmak diyoruz. Ondan sonra bu adamın takımını seçmeyeceğimiz için boostlamayacağız yani. Japon takımını da Mallorca'yı kim seçsin ki? Geliyoruz buraya. Adam 98 bu siyah, 96 bu sarı. Bir kere siyah topuna bakar mısın? Ofansif farkında da 6 derece, bitiriciliği 6 derece kötü. Siyah topuna geliyorsun, hızda 6 derece, hızlanmada 4 derece iyi diyebilirsiniz. Ama bunun da hızı kötü değil ki, 92-95. Yani bu adam forvet de oynar. Her yerde oynar diyebiliriz. Sarı topu bayağı güzel özellikleri var. Yeterli derecede hızı var. Bitiricilikte fark atmış. Ofansif farkındalıkta fark atmış. Gerçekten güzel, çoğu özelliği de bazıları dengeli olabiliyor. Mesela dayanıklılık eşitmiş. Şut gücü falan bir kademe, iki kademe. Defansif farkındalık falan önemli değil. Falso da bir siyahi, o da bir zahmet yani. Pasları biraz daha iyi. Onun dışında sarı topunun da yani siyah topundan aşağı kalır yanı yok. Dersiniz yani çok diyeceğinizi sanmıyorum. Pek ikonum yok dersiniz. Simgelerini de arttıralım. Son halleri bu şekilde. Gerçekten canavara dönüyor. 98 sarı küboyu da deneyin yani. Hangisi çıkarsa karınızadır. Orta saha adamlarınız iyi ise Inter'den açmanıza gerek yok. Mateus var iyi zaten. O yüzden gidip Kubo için deneyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.